İzmir'in iş adamlarından Tacettin Hiçyılmaz'ın Gırgır Süpürge ve Madeni Eşya Fabrikası'nın açılış töreni yapılıyor. İzmir Valisi Namık Kemal Şentürk ile kordeleyi kesiyor. Açılış töreninde İzmir Valisi Namık Kemal Şentürk, İzmir Belediye Reisi Muavini Fevzi Gökaliler, Amerika Birleşik Devletleri İzmir Konsolosu, Türk Amerikan Dış Ticaret Bankası İzmir Şubesi Müdürü Edip Baler, Garanti Bankası İzmir Şube Müdürü Muzaffer Yazer, tanınmış fabrikatör ve iş adamlarından Hasan Çolakoğlu, Nuri Özler, Sami Gomel, Mustafa Üngör, Mithat Özsoy, Aslan Egeli ve diğer güzide davetlilerle basın mensupları hazır bulundular. Fabrika sahibi Tacettin Hiçyılmaz, vali ve davetlilere izahat vererek fabrikayı gezdiriyor. Açılışı müteakip tertiplenen kokteylde, İzmir valisi ve davetli iş adamları, hanımefendiler, fabrika sahibi Tacettin Hiçyılmaz'ı tebrik edip, açılışı kutluyor ve hayırlı olmasını diliyorlar. İşte İzmir valisi Namık Kemal Şentürk, gırgır süpürgesini kontrol ediyor. Her evde kullanılabilecek, hafif, pratik bir süpürge olduğunu ve uğurlu olmasını candan diliyor. Bayan Hiçyılmaz da fabrikayı davetlilere izahat vererek gezdiriyor. Gırgır, Türkiye'nin ilk süpürgesi olup, on iki senelik bir tecrübeye sahiptir. Halı, parke ve her zemine göre fırçası otomatik kendi kendine ayarlanır. Gırgır, modern tesislere sahip bu fabrikada itina ile imal edilecektir. Gırgır ve yedek parçaları Türk malıdır ve bol miktarda mevcuttur. Gırgır evinizi en iyi şekilde temizler. Süpürge alırken patentli Gırgır markasına dikkat ediniz. Gırgır. Gırgır Türkiye'de rakipsiz bir fabrikadır. Gırgır. Gırgır.